Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ya aslında daha doğrusu şöyle bir çıkartabiliyoruz.
Bugün sizlerle beraber yeni güncellemeye bakıyoruz.
Ya ben gelinlerim var,
Yeni güncelleme geldi ama biz hiçbir şey alamıyoruz.
Evet, yani şöyle bir şey söyleyeyim, çizimlerimiz ama bence moda gelin seçerken makyajı vesaire koyuyoruz.
Ben sadece bir şey alabildim paralarımla. Paralarımla bir tek bunu alabildim. Bu uçabiliyor zannetmiştim ama bu uçamıyormuş. Param boşuna gitti ama olsun.
Tabii ki. Çünkü her gelin her beden olmaz. Herkesin zaten hayal ettiği bir gelinlik olmuyor.
Yine de ya açılık yani şey böyle bir şey aldım, param Keşke yetmeseydi.
Ya şöyle söyleyeyim ben size. Genellikle biz gelinlerimiz zaten gelinlerde şey oluyor.
<laughs> Neyse.
Hani bir hayal gücüyle geliyorlar. İşte küçük erkek prenses ya da ne bileyim artık sade tarzı isteyenler olabiliyor.
Şunu çantama koyayım. Ay, çantama koyayım.
Biz daha çok diyoruz ki gelinlerin ilk önce isteği varsa ona göre denetiyoruz ama doğru vücut orantılı gelinlik giydirmek daha doğru oluyor.
Göstereceğim nelerim oldu. Bakın. Bu hepsi. Bu kategoride
Örnek veriyorum, bel kısmı kilolu olan bir geline kesinlikle katlı piliyi biz önermiyoruz. Daha çok A kesim.
kayıtlı eşyan yok.
İşte sporcu olan bazı gelinlerimiz geliyor ama diyorum ki kesinlikle aynen.
İçecek yok.
Yani şu kısımlarda sallantı bir şey kullanmıyor. Hatta nakışı bile az kullanalım.
İçecek. Bu da öyle oyuncaklar var.
Balık tarzı da çok güzel yakışır. Evet, özellikle daha böyle nakışla, daha böyle uzun hani nakış tarzı daha güzel olabilir açıkçası.
Tarak gibi şeyler. Okuma yazma şeyleri. Bunlar gitar falan.
Tabii Özlem Hanım da isteği benim için çok önemli. Çünkü biz yeterince gelinlerimizin
Telefon gibi şeyler. Şeker gibi şeyler ve bu kadar.
ona göre.
Dur, hayır.
Evet. Çok önemli burada. Onu gerçekleştirmek.
Şunlarda var mı? Yok, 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 yok.
Hayırlısı olsun. Evet. Yerini alalım. Diğer modellerle devam edelim.
Yok, yok, yok. Hiç yok.
Özellikle bunu söyleyeyim. Bu genellikle köy, nişan, gelin yakınlarında çok fazla talep gören bir model.
Çirkin biri benim peşimden geliyor.
Çalı kuşu diye de geçiyor aslında.
İlk defa benim peşimden geliyor.
Bu işte duvak tarzı olanlar var gördüğünüz gibi. Etek kısımlarını bu şekilde daha çok trend olarak.
Milik, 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 milik.
Bu şu an nişanlık, söz kıyafetlerimiz.
Milik, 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 milik.
Evet, bu şekilde. Yani özellikle gördüğünüz gibi üst detayı vesaire de var. Gelin, gelin yakınları bu tarz tercih edebiliyorlar.
Minik, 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 minik.
Yani çok büyük alternatif var. Kesinlikle. Yani herkesin bir isteği oluyor. Makyajı seven ya da isteği doğrultusunda modelleri seçiyoruz.
Böyle gezeceğime bari <laughs> bir şeyler yapayım.
Nişanlıkla gelinliğin birbirine uyumlu olması gerekiyor mu?
Bakın yeni güncellemeye bir güzel şeyler geldi.
Öyle bir şart var mı? Yok. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama ben hiçbir şey alamadım.
Genellikle kırmızı elbise, yumruk yeşili, işte kırmızıdır ya.
Bir şey alabildim. Onu da göstermiştim zaten.
Aynen. O standart olabilir. Bir de aşırı derece değişik sevenler var.
Ve burada dur şöyle.
Hani moda tarz kesinlikle.
Birinci şey kaptım.
Mesela benim nişanlım cibin sarısıydı.
İkinci şey kaptım. Üçüncü şey kaptım. Dördüncü şey kaptım. Beşinci şey kaptım.
Yani söyleyeyim aynen.
Altıncı şey kaptım.
Ya biz biraz daha işin içinde olduğumuz için daha farklı şeyler seviyoruz çünkü hani görüyoruz çünkü.
Altı tane, beş tane şey kapmışım bak. Bu şey birinci değilmiş.
Evet. Farklılıklarımla tanımıyorum. Evet.
Bu başlangıçmış.
Çok seviyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane bir şey almışım.
O genellikle şey, yöresel olarak hep annelerimiz takip edip akılda kalmış var ya, ondan dolayı.
Bu da altıncı şurada gördüğünüz gibi.
Evet, bu da böyle zayıf olmuyor ama çok şık gözüküyor ama taşıması ve bütün gece üzerinde taşıyacağı bir şey Kesinlikle ağır olmaması lazım.
Ücretsiz. Neyse. Bu oyunu oynayınca geliyor bir şeyler.
Bazı genellikle gelinlerin yoğun olduğu zamanlarda bu çok fazla ağır oluyor.
İnşallah yapabiliriz.
Çünkü oynayacaklar Hoş geldiniz.
Uy, çıkmışım ya.
Gelecekler, evet kesinlikle rahat edebiliyorlar.
Ya da bu üstümle girmeyeceğim ben ya.
O daha çok şöyle bir şey almıştım ben.
Şöyle ben şu üstümle gireceğim.
Siz isterseniz kınadan anlatayım. Kırmızıyla bordo böyle alalım.
Böyle tatlış tatlış değil de bu üst böyle güzel işte, böyle havalı gibi.
O yönde anlaşılmıyor. Mutluyum, bir anlamda. Örnek veriyorum, kınaya gidecek gelin hanım.
Ama havalı böyle olmaz.
İlk önce böyle bir kıyafet tercih edebilir.
Neyse, kedimi yanıma almıyorum.
Daha sonra akşam kaftanımızla orada kombinleyerek Türkiye'deki bir kadın olarak özel tasarım elbette
Neden? Çünkü kedim belki şey fazlalık olabilir. Kedim çarpınca ben de geriye çarpabilirim belki diye düşünüyorum. O yüzden kedimi almadım yanıma.
Bu ne kadar zamanda oluyor? Bunu eşlik zamanlarda zamanda oluyor.
Öyle işte. Şimdi ilk başta bununla başlamak istiyorum ben.
Ay çok oluyor mu?
Bunda çok iyiyim de. Bunda çok iyiyim ben.
Şöyle biz aksesuar olarak yapmış. Hatta bu depremde kınadaydı böyle bir şey çalıştık.
Herkes bunu istiyor zaten. Çoğu kişi.
Çok güzeldi.
Çoğu kişi bunu istiyor.
O da çok özel tasarım oldu. Onu ona hediye ettim. Size bunu teklif diyor.
Ve hayır, bununla başlamadık.
Çok güzel bir aksesuar.
Bununla başladık. Nerede?
Seviyorum.
Ah, yok ha.
Aynen.
Orada başladı.
Böyle bir şey var. Kombinasyon diyelim. Bizim motiflerimiz de var.
Evet.
Hoppala.
Evet.
Avrupa geçişleri var.
Ya ben çok seviyorum zaten. Hani böyle özellikle Türkiye'yi yani yurt dışına temsil etmeyi çok seviyorum. Çünkü yaptığım tasarımlar dünyanın her yerinde farklı yabancı kuaförlerde de görülüyor.
Aa. Aa, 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 kaç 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 kaç.
Bu beni çok mutlu ediyor.
Hoppala hoppala hoppala.
Elhamdülillah diyorum, yani yaptığım tasarımlar Arap ülkelerinde de çok ilgi görüyor.
Çok zorlaştı bu ya. Ay, patlayacak.
Ya şöyle söyleyeyim, benim yaptığım bir moda 5-6 sene sonra bir yerde yine ve belli tarihleri var.
Ay, bir canım gitti. Ay, şuradan çık çık.
Zaten piyasadan biliniyor. Çok farklı şeyler yapıyorsunuz.
Bu ne kadar zormuş ya.
Yıllar sonra bakmak ne kadar güzel bir duygu. Ama zor bir şey tabii önden gitmek, trendleri takip etmek. Mesela esinlendiğiniz oluyor mu başka?
Ya.
Ya şöyle söyleyeyim, ben daha çok aslında şöyle bir şey var bende.
Seviye tamamlandı sonunda.
Küçüklüğümden beri böyle gördüğüm her şeyi gözümle çiziyorum.
Burası ya, benim istediğim neden çıkmıyor?
Bu aslında benim beynimi çok yoruyor. Çok ciddi söylüyorum yani.
Glitz my and my zıpla zıpla.
Her bir desenden böyle kendi gözümle çiziyorum, yapıyorum. Defterlerim var zaten, çizimlerim var. Hani esinleniyorum demeyelim de hani baktığım her şeyden bir motif çıkartıyorum.
Eğleniyorum. <gasps> Ya eğlendim.
Bazen de yalan söylemeyeyim. Yani seviyorum gerçekten.
Olsun. Kimi izleyeyim arkadaşlar?
Yani aynen öyle.
Iy, bunu izlemeyeceğim. Bunu da izlemeyeceğim. Bunu da izlemeyeceğim. Şu tatlış kızı izleyeceğim.
Osmanlı tarzı. Bu çok uzun mağazadandı mesela, bayağı tasarım.
Tatlış kız, tatlış kız.
Ya şöyle söyleyeyim, çizimleri zaten yaptığımız zaman hep gelinler zaten neyi trend takip ediyorlarsa biz de onlara birazcık takip ediyoruz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tatlış kız. Elendi tatlış kız.
Mesela yazın ortasında bile sezon en yoğun olduğu zaman trend yine değişebiliyor.
Elendi mi tatlış kız? Evet, elendi tatlış kız. Ben şunu yapacağım.
Ama bunu bilenler de var. Şu tasarımlardan sonra trendsiz bile gelebiliyorsunuz diyenler de oluyor.
Şu erkeği yapacağım.
Bu şekilde.
Aa, bu da mı elendi?
Kınada da özellikle şöyle bir şey yapmıştım.
Yok, elenmemiş.
Kınada işte bu şekilde giyenler var.
Ya, ben neden kayıp ettim ki? Ya ne kadar haksızcılık oldu ben kayıp edince.
Gelin hanım eğer istemezse örnek veriyorum. Tak çıkarıyor o parçası. Bitirdikten sonra aynen. Aa, çok güzel.
Kınada çok
Evet.
Aa, kıyafet olarak.
olmuş. Kınada oynanıyor bir de.
Bak bu da en kolayı ya.
Evet, yani oynayacaklar, arkadaşlar erkekler, evet.
Neden ilk bu çıkmadı? Bu çıksaydı hemen yapardım bunu.
Değil mi? Ama mesela kına kıyafetleri Biraz daha yöresel oluyor. Siz
İzliyorum, evet anladım. Şurada izliyorsun yazıyor. Bloklardan kaçın.
Evet.
Nasıl yani?
Yani şöyle söyleyeyim, zaten kıyafeti olarak genç kızların çok fazla kıyafet değiştirdikleri oluyor.
Bloklardan kaçın. Çık, devam et. Devam edeceğim.
Mesela bazı yörelerde kıyafet değiştirenler var.
Para kazanacağım diye. Level 3 level.
Özellikle aynen.
3. level.
Mesela bazı yöresel şekilde de benim kendi yengem Bursalı şey demiş ya, düğünden ziyade bize sünnet anneleri daha giriyor demişler.
Şuradaki yuvarlakta yazıyor 3. level. 3 tane level varmış.
Daha abartılı.
Bu da 3. level.
Yani her yöreye uygun biz model çalışıyoruz.
1 2.
Kıyafet mi değiştiriyor?
Kim kazandı?
Yok, sünnet anneleri şöyle söyleyeyim, düğünden daha çok önem veriyorlar.
Ben neden kazanamadım acaba?
Bazı yörelerde olarak değil mi?
Ne kadar haksızlık oldu ya.
Aynen ya evet, bazıları da mesela özellikle şöyle söyleyeyim, Antep'te kıyafet değiştiren var, çift türban yapıyoruz, örnek veriyorum.
Neyse çıktım.
Şöyle değiştiriyor, altlarına başka bir şey giyiyor.
Neyse.
Altından mesela iki model olduğu için üstündekini çıkartıyor, altındaki düğün kalıyor.
Açtım, aç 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 aç. Açsana çocuğum. Aç aç.
Üzerine bir dolap bitiyor.
Heh, açıldı.
Peki kiralık yapıyor musunuz? Kiralık da çalışıyoruz.
O paralar, liralar.
Daha çok zaten kiralama usulü biz Yani çünkü bu çok önemli. Yani ekonomik olarak, çünkü bunlar bir kere giyilecek şeyler oluyor genelde. Özellikle gelinlikler. Çünkü herkesin bütçesi de pahalı alışveriş yapmaya maalesef zaten yeterli olmuyor.
Champion.
Kiralık alternatifler de çok önemli.
Champion.
Evet. Son gelinlik gelinlik değil o.
Üf, alabilsem keşke şunu.
Ben sanırım Bursa İstanbul.
Ama almayacağım.
Buyurun. <laughs> Size buyurun lütfen.
Bir tek bunu almak istiyorum ya ben.
Çok bunun mesela baş aksesuarı farklı.
Bir tek bunu almak istiyorum.
Evet, bu daha çok nerede giyiyoruz bu kıyafeti?
Ben.
Ya bunu genellikle gelin hanımlar nikahlarda tercih ediyorlar.
Keşke. Devam et.
Hep özellikle kep tarzı, işte daha çok niyetine.
Hala. Al. Satın al. Satın al.